Arılarımıza yakın, çok yakın bir 50 metre bir yerde bir kara kovan koymuşlardı. Buraya yabanı arılar yuva yapmışlar. Etrafımızdaki yabanı arıları temizliyoruz. Çünkü buraya biz ana kovanları getirdik. Onları yağmalamaya başladılar. Biz de bunun çaresini olarak bunları yok etmemiz gerekiyor. Yani bir şekilde arılarımızı sağlam tutmamız lazım. Bunlara normal sinek ilacıyla imha edeceğiz. Ön tarafını kapatıp içine Raid sıktık, sinek ilacı. Dışarıdakiler de geldiler. Bizim arılarımızla beslenen giant eşek arıları. Burada da yaklaşık olarak iki tane peteği söndürmüşler bu şekilde. Şu anda önümde iki tane arı var. Birini kaldırmış. Bir tanesi de şu günlerde sönmüş. Yarım saat bekledikten sonra içeridekiler de zaten ölürler büyük ihtimalle. Orayı yuvayı da açıp size göstereceğim. İşte yuvamız bu. Kovanı mahvetmişler işte.